Büyük pizza yarışması başlıyor. Kazanan bu telefonu kapıyor. Hazır, başla! Başlayın hamurları açmaya.
Merdaneyle açmak en kolayı.
Pizza dediğini böyle yuvarlamalı. Şimdi çikolatalarını dizelim. Sonra güzelce fırına verelim. Hey, o da ne öyle? Şu pizzaya bak, pespembe.
Şimdi üstünü süsleyeyim bunlarla. Ama yetişemiyorum yukarıya. Şuraya bir ip gereyim. Üstüne çıkıp pizzamı süsleyeyim.
Eyvah, kaybedeceğim yarışmayı. Acilen bir şeyler yapmalı. Ay, elim ipe çarptı. Tüh, mahvettik pizzasını. Hehe, hallettik bu işi de. Hey, bıraksana beni be.
Yarışma süresi bitti. Pizzalarınızı getirin şimdi. Oo, bunlar leziz görünüyor.
Ay of, neler oluyor? Pizzaya dönüştük baksanıza.
Ne olmuş size böyle ya? En iyi pizzayı sen yaptın. Tebrikler, telefonu kazandın.
Of ya, telefon gitti. Bakalım tadın güzel mi?
Ben de seninkine bakacağım.
Hey, bunun tadına bayıldım. Pizzaları alıp yola koyulalım. Hadi birkaç telefon çalalım. Bı, canavar geldi. Kimse durduramaz beni şimdi. Hey, şu hırsıza bakın hele. Yakalayacağım seni hergele.
Seni pis hırsız seni!
İnanamıyorum, kurtardınız beni. İşte bunlar size hediye. Bakalım neler oluyor burada. Hey, ne var o kutuda? Şu oyuncak eve baksana.
Rüyanda görürsün anca.
Ben de istiyorum ya. Ama para yok ki kumbaramda. Çimleri kesip boyarsam çitleri, babam para verir belki. Oley be, kabul etti. Hemen bitirmeliyim işleri. Çimler bitti bile. Çitleri boyamalıyım şimdi de. Baba, tüm işleri bitirdim.
Çok güzel olmuş, aferin. Para burada, al bakalım.
Ben de oyuncakçıyı arayayım.
İşte siparişinizi getirdim.
Oley be, ücretini vereyim. Şu eve baksanıza. İçi gerçekten de harika. Hadi bebek, gir içeriye. Hey, ne oluyor be? Bunlar da kim böyle? Ne yapıyorlar evimin içinde? Of, parmağımı kıstırdılar. Bunlar cidden çok yaramazlar. Hadi bakalım dışarıya. Of, beşik düştü ayağıma.
Dur, lütfen acı bize. Zarar verme bebeğimize.
Ne yapıyorum ben ya? Yardım etmeliyim onlara. İşte alın yeni beşiğiniz. Bebeği buraya koyabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz sana.
Ne güzel oynuyor baksanıza.
Hey aslan, baksana, bir hediye hazırladık sana. Hadi bas bakalım pompaya. Neler olacak izle sonra.
Kocaman oldu, süper be. Ben bile sığıyorum içine. Hey, oyuncak evime baksana. Rüyanda görürsün anca.
Of, ben de istiyorum ya.
Şu saksıyı çeker misin acaba? Artık ihtiyacımız yok ona. Aa, para gizliymiş saksıda. Biri sana, biri de bana. Hey boyacı, işte param burada. Hadi şu oteli boya.
Tamamdır, o iş bende. Boyayacağım oteli güzelce. Otelin altın gibi parladı. İçini de boyayayım mı?
Hiç param kalmadı ki.
Hey boyacı, sıra bende şimdi. Hadi boya bakalım içeriye.
Benim buradaki işim bitti. Dışını da boyayayım mı?
Maalesef param kalmadı.
Hey, şu otele baksanıza. Altın gibi parlıyor adeta. Otelin dışı çok güzeldi ama berbat durumda içerisi.
İşte beyefendi, odanız burada. Aa, koymamışız buraya oda. Neyse canım, iş kazası. Şimdi masaj yapma zamanı. Losyonu sürelim önce. Sonra omuzları yoğuralım güzelce.
İmdat! Kurtarın beni! Saçlarımı kurutayım en iyisi. Of, bu ne böyle ya? Bir dakika daha kalmam burada. Hey, şuraya baksanıza. Bu otelin de içi harika. Hadi jacuzziye girelim birlikte. Oo, işte keyif bu be. Vay, harika masaj yapıyor.
Gerçekten eğlenceli görünüyor. İşte dış boyamı sana getirdim. Masaj makinesini kullanabilir miyim?
Tabii tabii, buyur içeriye.
Hadi çekil oradan hergele. Şimdi başlatabiliriz makineyi. Galiba beni pek sevmedi.
Sahil otobüsü geldi sonunda. Önce biz binebilir miyiz acaba? Hey, bu da ne böyle? Otobüs doldu bile. İşte bir otobüs daha ama kimse yer vermiyor bana. Neyse, arkaya oturayım bari. Yol bayağı bozuk gibi. Ay, kafam sıkıştı buraya.
Şunun haline baksana.
Oh be, sonunda indim.
Şu altın tekerlekleri sökeyim. Bunları satacağım sanayide. Zengin olacağım böylece.
Tekerleklerimiz çalındı. Nasıl hareket ettireceğiz arabayı? Hadi alın şu çubukları. Beraber yürütelim arabayı.
Hey, orada ne oluyor? Otobüs ayaklanmış yürüyor. Şu işe bakın be.
Hadi oturalım otobüsün üstüne. Artık bu otobüs çift katlı.
Durun bakalım, yol kapalı.
Of, yol çatlamış ya. Hmm, ne yapabiliriz acaba? Aklıma bir fikir geldi. Önce birleştirelim pipetleri. Şimdi takalım pipeti egzoza. Hadi otobüs uç havaya.
Vay be, baksanıza şunlara. Gerçekte uçtular havaya.
Of ya, şapkam uçtu. Polis abi, lütfen yakala onu. İşte sonunda geldik sahile. Artık eğlenebiliriz birlikte.
Senin sayende geldik denize. Lütfen önce sen bin otobüse. Meyve suyu da ister misin? Hey, parti başlamak üzere. Giyelim kostümlerimizi üzerimize.
Benim kostümüm nerede? Neyse, yenisini yapayım kendime. Pizzanın ortasını yiyeyim. Kalanı da kostüm gibi giyeyim. Ay, canım pasta çekti.
Ben de yiyeyim bari. Doğru ya, ağzım kapalı. Açayım kostümün fermuarını. Olamaz, fermuar kırıldı. Nasıl yiyeceğim pastayı? Ne yapacağım şimdi ya?
Gel yardım edeyim sana.
Of ya, çıkmıyor bu.
Aa, kostümün kuyruğu koptu.
Bu meyve soyacağı sayesinde belki soyabilirim kostümünü de.
Olmaz, bu çok tehlikeli. Ben bulurum bir çaresini. Aslanın başı dertte gibi. Ona yardım etmeliyiz değil mi? Fermuara bir ataç takalım. Sonra kolayca çekip açalım. Anneciğim, sen süpersin ya. Sonunda kavuşacağım pastaya. Hmm, çok lezzetli. Ama bana bu kadarı yetti. Of, çok çişim var ya. Tutamayacağım daha fazla. Şey, kullanabilir miyim tuvaletinizi? Ah, kullanabilirsin tabii ki. Sen oyna bakalım burada. Birazdan döneceğim yanına. Oh be, rahatladım sonunda. Hey, neler olmuş burada? Kardeşim için özür dilerim. Durun, yüzünüzü temizleyeyim. Al bakalım şunları. Hadi boya tüm duvarları. Yumurcak ne iş açtı başıma. Duvarlar bitti sonunda. Seni gidi afacan seni. Duvarları yine mahvetti. Hiçbir boyaya dokunma lütfen. Gidip zemini boyayayım ben.
Eyvah, köşeye sıkıştım. Şuraya bir merdiven yapayım. Of, buna tırmanılmıyor ki. Ne yapacağım ben şimdi? Fırçalar sayesinde basmıyorum yere. İşte zemin boyası bitti bile. Bankacı abla, boya bitti. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Süper olmuş. Aferin sana. Afacan aslan iş başında. Seni gidi yaramaz seni. Lütfen affedin kardeşimi. Afacan seni. Gel buraya. Hala boyuyor baksanıza. Of ya, yüzüm ne hale geldi. Sanırım artık kaçma vakti.
Yemeklerimizi dizelim şuraya. Sonra yiyelim hepsini sırayla. Hey, burgerlerim iki taneydi. Bir tanesi nereye gitti? Seni gidi şapşal seni. Merdivene düşünmüşsün burgerini. Hey, basmasana burgerime. Hala sapasağlam. Oh be.
Ben sizi yalnız bırakayım. Gidip şu ödülü kazanayım.
Altından bir telefon. Harika. Hadi biz de katılalım yarışa. Kim en hızlı koşarsa parkuru kapacak işte bu telefonu. Tamamdır. Anladık kuralları. Hadi başlatın artık yarışı.
Beklenen yarış sonunda başladı. Küçük domuz biraz geride kaldı.
Kızım onlara yetişemiyor. Ona yardım etmem gerekiyor.
Bu yiyecekler çok lezzetli. Mutlaka yemeliyim hepsini.
Evet, planım işe yaradı. Oo, kızım onları yakaladı. Yatış moduna geçti şimdi de. Hey, yarışa devam etsene.
Oley, tekrar birinciyim.
Bu engelleri nasıl geçeceğim?
Oğlum, tut şu balonları hadi. Artık kolayca geçeceksin engelleri.
Oley, geçtim aslanı sonunda. Vız, çarpıp kaçıyorsun ha? Gününü göstereceğim sana. Vız, şunun tipine baksanıza. Birazcık daha hile yapalım. Şu jölelere bas bakalım.
Eyvah, ayakkabılarım yapıştı. En iyisi çıkarayım onları.
Yavru aslan yarışı kazandı.
Bizimkiler yine yemeye başladı. Bu çocuklar düzelmeyecek galiba.
Dolaptan bir karpuz aldım. Onu şuraya bırakayım. Hey, durmuyor bu ya. Ezecek beni galiba.
İşte bir can simidi.
Sağ ol aslan, kurtardın beni.
Şimdi özel şapkamla kabuğunu soyalım anında. Hadi al kaşığını eline. Yiyelim karpuzu afiyetle. Oh be, karpuz bitti.
İyi doyduk ama değil mi?
Bu da ne böyle? Benim karpuzum nerede?
Eyvah, ne yapacağız? Kabuğunu geri yapıştırmalıyız.
İşte karpuzum burada. Götüreyim bari onu sofraya. Güzelce keselim onu şimdi. Hey! Boş bu karpuzun içi. Siz yaptınız bunu değil mi? Ne yiyeceğiz biz şimdi?
Hey! Üzülmeyin lütfen. Şimdi sorunu çözeceğim ben. Orki, getir şu meyveleri. Makineden geçirelim hepsini. Meyveler doğranıyor yavaşça. Karpuzu dolduralım onlarla.
Hey millet, bakın buraya. Meyveli karpuz karşınızda.
Hey, şuna baksanıza. Ağzım sulanıyor galiba. Çok beğendik bunu hepimiz. Size teşekkür ederiz. Bu kabuk ne yapıyor burada? İmdat! Yardım edin bana! Hey! Bırakın peşimi. Vermeyeceğim size patateslerimi. Oh be, çok lezzetli. Çalışmayı sürdürebilirim şimdi. Patates kızartması istiyorsanız patatesinizi kendiniz toplamalısınız.
Toprak kazma vakti. Ee, burası kazılmıyor ki.
Hadi atla makinama. Aşağıdan ulaşacağız tarlaya. Önce matkabımızı açalım. Sonra kazmaya başlayalım.
Hey, patateslere baksana. Vurayım da düşsünler kasaya. Çok iyi iş çıkardık. Kasayı doldurup taşırdık.
Aferin çocuklar, çok iyi. Şimdi dilimleyin patatesleri.
Kim uğraşacak ya bununla? Kolayını bulurum ben mutlaka. Hadi yolla patatesi. İşte kolayca dilimlendi.
Hepsini sırayla fırlatalım.
Ben de dilimleri toplayayım.
Patatesler bitti galiba. Çok eğleniyordum ben ama. Diğer sebzeleri de dilimleyelim. Rengarenk dilimler elde edelim.
Orki, bu kadarı yeterli. Hadi kızartalım hepsini. Şimdi de dolduralım paketleri. Orki, göster tuzlama tekniğini. Sonunda işimiz bitti. Şimdi yiyebiliriz hepsini.
Bu kızartmalar bir harika.
Bana da verir misiniz acaba?
Rüyanda görürsün anca.